Oğlum hadi saat sekiz oldu kalk. Tamam. Kalk çabuk getirme beni oraya kalk. Tamam. Kalk sana. Soğuk. Oğlum hadi saat sekiz oldu kalk. Tamam. Kalk çabuk getirme beni oraya kalk. Tamam. Kalk sana. Soğuk. Kalk çabuk gidin beni oraya kalk. Tamam. Kalk tamam. Oğlum hadi saat sekiz oldu kalk. Tamam. Kalk çabuk gidin beni oraya kalk. Tamam. Kalk sena. Oğlum hadi saat sekiz oldu kalk. Tamam. Oğlum hadi saat 8 oldu kalk. Tamam. Kalk çabuk getirme beni oraya kalk. Tamam. Kalk sana. E Soğuk. E Oğlum hadi saat 8 oldu kalk. Tamam. Kalk çabuk getirme beni oraya kalk. Tamam. Kalk sana. E Soğuk. Osionfish. Oğlum hadi saat 8 oldu kalk. Tamam. Kalk çabuk getirme beni oraya kalk. Tamam. Kalk sana. Hı. Sok. Hı. Gol. Sü. 9:08 seni hamulu oğlum hadi saat 8 oldu kalk tamam kalk çabuk gidin ben oraya kalk tamam kalk sana hey sok oğlum hadi saat 8 oldu kalk tamam kalk çabuk gidin ben oraya kalk tamam kalk hala

算了，算了，算